Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Sözlü edebiyat geleneği Türklerin İslamiyet'i kabulüyle başlayan kültürel değişikliklere uyum sağlamış, özünü kaybetmeden biçim ve içerik bakımından bazı değişikliklerle varlığını sürdürmüştür. Çoğunlukla halkın ortak yaşayışını, beğeni ve değerlerini yansıtan bu geleneğe nokta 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 denir diyor arkadaşlar. Bakalım şimdi geçiş dönemi değil. Geçiş döneminde Kutadgu Bilig, Divan-ı Hikmet, Atabetül Hakaik gibi eserler vardı. Bu değil. Divan edebiyatı dönemi değil çünkü halk diyor arkadaşlar. Halkın ortak yaşayışı diyor. Divan edebiyatı halka inmemiş. Daha çok salon edebiyatıdır. Bunu da eliyoruz. Tanzimat daha sonraki dönem. Yazılı dönem olarak genel bir ad veremeyiz. Halk edebiyatı arkadaşlar. Bu geleneğe halk edebiyatı denir. Cevabım Bursa. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmeli? Divan edebiyatında olduğu gibi halk edebiyatında da nesirden çok nokta nokta alanında ürün verilmiştir. Şimdi tabii ki edebiyat olduğu için bu arkadaşlar tiyatro, resim en son aklımıza gelmesi gereken, müzik de değil, gazete de değil. Hem halk edebiyatında hem divan edebiyatında arkadaşlar daha çok şiir alanında eserler verildi. Dolayısıyla cevabım C şıkkı. Bu cümledeki numaralanmış yerlerden hangisinde bilgi yanlışı vardır? 15. yüzyıldan itibaren toplum düzeni değişmiş, göçebelikten yerleşik yaşama geçilirken kam, baksı, oyun yerini şamanlara bırakmış. Arkadaşlar şaman da bunlarla aynı kategoride yer almakta. Yani kam, baksı, oyun, şaman aynı, yani birbirini tamamlayan, bütünleyen, birbirinin yerine kullanılan sözcüklerdir. O dönemdeki ozanlara deniliyordu ama bu artık yerini ozan sözcüğüne bıraktı. Çünkü artık halk edebiyatında ozan. İslamiyet önceki Türk edebiyatında ise kam, baksı, oyun ve şaman olarak bunlar adlandırılıyorlardı. Destansı şiirlerin yerini koşmalar almış. Çalgı aleti olarak kopuzun yerine saz kullanılmaya başlanmıştır diyor arkadaşlar. Doğru. Şimdi bunlara baktığımızda aslında cevabımız 2 olacak. Yani şaman yerine ozan gelmeliydi arkadaşlar. Çünkü zaten şaman, kam, baksı, oyun aynı şey demek. Bu durumda cevabım Bursa. Aşağıdakilerden hangisi anonim halk edebiyatının özelliklerinden biri değildir? Ürünleri sözlü gelenek içinde oluşur, doğru. Eserler ilk doğdukları andaki biçim ve özlerini korumuşlardır. Zamanla arkadaşlar değişikliğe uğramışlar. %100 varlıklarını koruduğunu söyleyemeyiz. Değişiklik yaşamışlar zaman içerisinde. Cevabım Bursa. Ürünlerin ilk söyleyeni unutulmuştur. Adı üstünde anonim. Doğru. Ürünlerde yalın bir halk dili, yani sade bir dil kullanılmış. Bu da doğru. Ezgiyle iç içe olan bu ürünler hece ölçüsüyle söylenmiştir. Doğrudur. Cevabım Bursa.
Aşağıdakilerden hangisi anonim halk edebiyatı ürünlerinden biri değildir? Mani, türkü, karagöz ve ninni arkadaşlar anonim halk edebiyatı ürünü, çünkü bunların ilk söyleyeni ve yazarları belli değil. Ama devriye dini tasavvufi halk edebiyatının ürünüdür. Cevabım C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi halk edebiyatının özelliklerinden biri değildir? Halk şiiri geleneğinde saz çalıp şiir söyleyenlere aşık denirdi. Doğru. Şiirler genellikle doğaçlama olarak saz eşliğinde söylenir. Doğru. Halk edebiyatında sanatçılar usta çırak ilişkisi içinde yetişir. Tamam. Sözlü geleneğin ürünü olan eserlerde zaman içinde değişiklikler olduğu görülür. Doğru arkadaşlar, zamanla değişiklikler yaşanabilir. Halk edebiyatı sanatçılarında hiçbir şekilde divan edebiyatından etkilenme olmamıştır. Yanlış arkadaşlar. Bazı halk edebiyatı sanatçıları hecenin yanında aruz ölçüsünde kullanmışlar. Aruz kullanmaları divan edebiyatından da etkilendiklerini göstermektedir. Cevabım E şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi aşık tarzı halk edebiyatının özelliklerinden biri değildir? Temeli İslam öncesi Türk edebiyatına dayanır. Doğru. Aşıklar birbirinin şiirlerini bağlama adı verilen sazlarla köy köy dolaşıp söylemişlerdir. Tamam. Şairler şiirlerini cönk adı verilen defterde toplamışlardır. Doğru arkadaşlar. Aşıkların yani şairlerin şiir defterlerine cönk diyoruz. Doğru. İlahi nefes, nutuk gibi türler bu halk şiiri tarzı çerçevesinde gelişmiştir. Yanlış arkadaşlar. Bunlar dini tasavvufi, şöyle dini tasavvufi halk şiiri türleridir arkadaşlar. Dini tasavvufi halk şiiri türleridir bunlar. Cevabım Denizli. Aşık tarzı halk şiirinde türler arkadaşlar. Semai, ondan sonra koşma, ondan sonra varsa, şöyle hatta destan gibi türlerdir. Dolayısıyla cevabım Denizli. Eserlerde halkın konuşma dili kullanılmış. Bu da doğrudur. Cevabımız Denizli. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Aşık tarzı halk edebiyatının ürünlerinden biridir. Varsa, semai, destan ve koşma doğru arkadaşlar. Ben bunu şöyle kodluyorum. Şöyle sevdik gibi düşünebilirsiniz. Sevdik. Semai, varsa, destan ve koşma. Methiye burada daha çok kasidelerde görülür. Kasidenin sunulduğu kişi methedilir, yani övülür. Methiye aynı zamanda biliyorsunuz ki övgü anlamına gelmekte. Dolayısıyla cevabım A şıkkı. Numaralanmış cümlelerden hangilerinde dini tasavvufi halk edebiyatı ile ilgili bir bilgi yanlışı vardır? Eserlerde halkın kullandığı dil kullanılmakla birlikte Arapça, Farsça kelimeler de kullanılmıştır. Doğru arkadaşlar bu. Sanatçılar genellikle din eğitimi almış kişilerdir. Medrese eğitimi görmüşlerdir. Doğru. Sanatçılarda din tasavvufu öğretme amacından çok edebi değeri yüksek eser oluşturma amacı görülür. Hayır arkadaşlar, bunlar didaktik eserlerdir. Dolayısıyla amaç dini tasavvufi öğretmektir. Yani Edebi değeri yüksek eserler vermek değildir. Bu yanlış oldu. 3 kesinlikle cevaplarımın içinde olmalı. Şiirde hem hece hem aruz ölçüsünün kullanıldığı görülür. Doğru arkadaşlar, bunu da eliyoruz. Eserlerde toplumsal konulara değinilmemiş, sanatçılar bireyin iç dünyasını işlemişlerdir. Yanlış arkadaşlar. Toplumsal konulara değinilmiş, bireyin iç dünyasını işlememişler. Dolayısıyla 3 ve 5 yanlış. Cevabım Denizli. Numaralanmış nazım şekil ve türlerinden hangileri dini tasavvufi halk edebiyatı ürünlerinden değildir? Şatya arkadaşlar dini tasavvufi halk edebiyatı ürünü ve alaycı şiirlerdir. Semai arkadaşlar şöyle aşık tarzı halk edebiyatı. Aşık tarzı halk edebiyatı ürünüdür. Nefes dini tasavvufi halk edebiyatı ürünü. Nutuk dini tasavvufi halk edebiyatı ürünü. Maniye baktığımızda ise arkadaşlar şöyle mani anonim halk edebiyatı ürünüdür. Bu durumda cevabım 2 ve 4 olacaktır. Yani C şıkkı. 19. yüzyılda söylenmiş bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yürü yiğit, yürü yolundan kalma. Her yüze güleni dost olur sanma. Ölümden korkup da sen geri durma. Yiğidin alnına yazılan gelir. Halk edebiyatı geleneği var mı arkadaşlar? Var. Gördüğünüz gibi A, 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 B. Hem burada düz bir uyak vardır. Hem gördüğünüz üzere sade bir dil vardır. Hem de koşma, nazım tarzına yakındır. Nazım şekline yakındır gördüğünüz gibi. Çünkü neden? Büyük ihtimalle 11'li hece ölçüsü var. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yani iki dizeyi saymam yeterli ve her dizenin ünlülerini saymam yeterli. Saydığımda ikisi de 11'li çıktı. O zaman 11'li hece ölçüsü vardır diyeceğiz. Halk edebiyatı geleneğine aittir zaten, doğru. Epik şiire özgü özellikler vardır. Yürü yiğit, yiğit mesela diyor burada gördüğünüz gibi yiğidin işte ölümden korkma, dik ol, epik, kahramanlık söz konusu, doğru. Ahenk unsurlarından yararlanılmış. Kalma, sanma. Şöyle baktığımızda buradaki ma'lar arkadaşlar ahenk unsuru dediği ne olacaktır? Redif olacaktır. Kalmak ve sanmakta bir şey yok ama durma da redif olacak bizim için yine. Doğru. Ahenk unsuru var arkadaşlar. Bunu da eliyoruz. Zaten hece ölçüsünün olması da ahenk unsurudur. Doğru. Koşmaya benzemek de doğru. Karacaoğlan tarafından söylendiğini söyleyemeyiz. Cevabım Bursa. Bu parçada söz edilen şair aşağıdakilerden hangisidir? Medrese eğitimi görmüş kültürlü şairlerdendir. Arapça ve Farsça bildiği düşünülmektedir. Birçok yer gezmiş, kasaba ve köylerin kahvelerinde saz çalıp türkü söyleyerek kendini gittiği her yerde sevdirmiştir. Aruz ölçüsüyle de şiirler söylemiştir. Asıl sanatçı kişiliği heceyle yazdığı koşma ve semailerinde görülür diyor arkadaşlar. Karacaoğlan değil arkadaşlar. Karacaoğlan deseydi işte sevgilisi olduğunu falan söylemeliydi.
Kaygusuz Abdal değil, Dadaloğlu da. Dadaloğlu daha çok koçaklamalar zaten. Pir Sultan Abdal dini tasavvufi edebiyattadır arkadaşlar. Dolayısıyla bu da değil. Erzurumlu Emrah'tan bahsediyoruz. Cevabım C şıkkı. Bu parçada tanıtılan halk şairi aşağıdakilerden hangisidir? 15. yüzyıl tekke şairidir. Güçlü bir medrese eğitimi almıştır. Bayramiye tarikatını kurmuş, Yunus Emre etkisinde sade bir dil ve lirik bir anlatımla dile getirdiği şiirlerinden yalnızca birkaç tanesi bilinmektedir. Bayramiye tarikatı diyor arkadaşlar. Kaygusuz Abdal'ı eleriz, şatiyeler var burada. Eşrefoğlu Rumi, Pir Sultan Abdal, Aziz Mahmud Hüdayi değil. Bayramiye tarikatı dediği Hacı Bayram-ı Veli'den bahsediyoruz. Cevabım C şıkkı. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisinde Kaygusuz Abdal'la ilgili bir bilgi yanlışı vardır? 15. yüzyıl tasavvuf şairlerindendir. Doğru. Yunus Emre'den etkilenmiştir. Doğru arkadaşlar. Alevi Bektaşi halk şiirinin kurucusudur. Nefeslerine hiciv mizah motifli tekerlemeler katarak insanlık kusurlarıyla alay etmiş, Bektaşiliğin ilkelerini nükteli bir dille yaymıştır. Alay etmesi arkadaşlar şathiye yazdığını göstermekte. Dolayısıyla doğrudur. Şöyle bunları da eliyoruz. Bütün şiirlerini aruzla yazmıştır diyor. Yanlış arkadaşlar. Heceyle yazdıkları da var. Dolayısıyla cevabım Denizli şıkkı. Budalaname adlı eserinde 15. yüzyıl halk nesrinin sade örnekleri vardır. Halk nesri dediği düz yazı. Nesir düz yazı demek. Bu da doğru. Cevabım Denizli. Numaralanmış cümlelerden hangi ikisinde Eşrefoğlu Rumi ile ilgili bir bilgi yanlışı vardır? İznik medreselerinde öğrenim görmüş, öğrenimini bitirdikten sonra yine İznik'te Çelebi Mehmet Medresesi'nde müderris adayı olmuştur. Bir doğru arkadaşlar, yani A'yı ve B'yi eliyoruz. Hatta C'yi de eliyoruz bir doğru olduğu için. 17. yüzyıl tasavvuf şairlerinden olan sanatçı Hacı Bayram Veli'ye damat ve derviş olmuştur diyor. Yanlış arkadaşlar. İki kesinlikle yanlış. Şimdi Hacı Bayram Veli'nin damadı olduğu doğru ama 17. yüzyılda değil. Eşrefoğlu Rumi arkadaşlar 15. yüzyılın başında yaşadığı düşünülmekte. Dolayısıyla 2'de böyle bir bilgi yanlışı var. Karacaoğlan'ın izinden yürümüş, hem aruz hem de heceyle şiirler yazmıştır. Bu da bizim için yanlış. Dolayısıyla şunu da şöyle yuvarlak içerisine alalım. Tamam. Bir divanda topladığı şiirlerinde tasavvuf ilkelerini yaymaya çalışmıştır. Doğru arkadaşlar. Bunu da şöyle eledik. Cevabım Denizli şıkkı olacaktır. Bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? İlk dizeler döşeme niteliğindedir. Bakalım arkadaşlar. Ağacın eğisi özünden, yiğidin eğisi sözünden olur. İl için ağlayan gözünden olur. Ağlama hey gözü yaşın sevdiğim. Doğru arkadaşlar. Bunu eliyoruz. Ahenk unsuru olarak redif kullanılmıştır. Şimdi Öz, söz ve göz. Şuraya baktığımızda ünden olur, ünden olur, ünden olur arkadaşlar. Buradaki ekler ve olur sözcükleri yazılış anlam görev bakımından aynı olduğu için rediftir. Dolayısıyla ahenk unsuru olarak redif kullanılmış. Düz kafiye şemasından faydalanılmıştır. Olur A, olur A, olur A, sevdiğim B. A, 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 B. Bu da bizim için düz kafiyedir. Dolayısıyla bu da doğru. Telmih sanatından yararlanılmıştır. Telmih bilinen tarihi bir olayı ya da tarihi bir şahsiyeti hatırlatma sanatıdır. Burada öyle bir şey yok. Cevabım Denizli. Nazım türü bakımından güzellemedir. Konusu aşksa güzelleme, zaten sevdiğim falan diyor gördüğünüz gibi konusu aşk. Bu yüzden güzellemedir nazım türü. Cevabım Denizli.